Nesibe teyze e, Umre'ye gitmiş. Daha bir sene olmamış Umre'ye gideli. Umre'den yüzükler almış. Hediye olarak sen annene ve ablana da götür benden dedi. E, sevindim ama asıl buna sevindim arkadaşlar. Bu zemzem suyu son kaldı dedi. Size de nasip oldu dedi. Şöyle bir şey arkadaşlar. Zemzem suyunu işte bu kadarlık suyu dedi beş kiloluk şişeye boşaltsan dedi. Karanlık bir yerde bir ay kadar beklese dedi. Bu zemzem suyu mayalandığı için dedi dokuz kata kadar mayalanıyor biliyorsunuz. Ailecek içersiniz ve şifasını alırsınız dedi. Hazreti Hacer annemizin, Hazreti İsmail peygamberimizin o yaşadığı sıkıntıları kurtardığı gibi Rabbim bizlerin de dertlerini, dermanlarını, içimizden geçen o güzel duaları kabul eylesin. Sevdiklerimize kavuştursun. Hazreti Hacer annemiz evladı için koşup koştururken bizlere de bazı sıkıntılı ve darda kaldığımız zaman Hazreti Hacer annemizi anlamayı nasip etsin. Arkadaşlar işte böyle güzel bir e, anneannedeyiz. Anneannenin e, evini gördünüz. Nezaketle, e, gerçekten nezaketli bir ev olduğunu, bakın şu örtüyü görüyorsunuz. Harika. Bu çiçeği görüyorsunuz. Harika. E, tesbihleri böyle. Rabbim sağlık sıhhat versin. Son nefesine kadar imanla gitmeye, göç edebilmeye hepimize lütfetsin inşallah. Şu çiçeklerin de güzelliğini tekrar gösterdim size.